Yıldız, benim biraz düşünmem ve kendime gelmem lazım. Tamam ama anlattıklarımı iyice düşün, tamam mı? Yani eminim iyice düşündükten sonra sen de ikna olacaksın. Yıldız'ın anlattıkları aslında çok mantıklı. Aa, Yıldız'a mektuptan bahsetmedim. Acaba şimdi götürsem mi? Abi ben bir beş dakika Yıldız'a kadar gidip geleceğim. Bir şey bende kaldı da. Tamam, ben de pizza söyledim. Bak pizza gelene kadar gel. Tamam tamam gelirim. Merhaba kızım, bir şey soracaktım. Tabii buyurun. Gözlerimin içine bak ve cebindeki mektubu bana ver. Ah kızım, ne soracağımı unuttum. İyi akşamlar. O kadın kim ya? Aylin, ne oldu bu kadar acele olan ne? Şey, neydi ya? Niye geldim ki ben? Çok önemli bir şey göstereceğim diye mesaj attın ya. Öyle mi yaptım? Aa, şey... Ha, bir mektup, bir mektup geldi bana, evet bu sabah. Aa, kimden? Ver bir bakayım. T- tabii özel değilse. Yok özel değil, dur cebimdeydi. Yok şimdi. Ya Aylin düşürdün mü yoksa? Bilmiyorum ya. Ne olmuştu? Yani geliyordum yolda biriyle... Yo. Biriyle karşılaştım. Sonra gitti. Kızım aferin ya. Neyse tamam o zaman. Yarın konuşalım, tamam mı? İyi tamam, ben bir yollara bakayım. E hadi anlat bakalım ne yazıyordu mektupta? Bak şimdi. Oha ya, resmen bir belanın içine düştük desene. Bilmiyorum ama kim geldi ya? Of, hiç sırası da değil. İstersen ben bakabilirim. Yo yo Yusuf açar, biz devam edelim. Aylin, iyi bir araştırma yapmamız gerekiyor. Lütfen artık kendimizi verip şu olaydan çıkalım artık. Ben böyle şeyler yaşamak istemiyorum. Sizin ne işiniz var burada? Tatil, toplantı falan ne oldu onlar? Vallahi fırtına yüzünden her şey iptal oldu oğlum ya. Burada yapılacak toplantı. Ne yapalım artık? Ha, anladım ya. Bir şey olmaz. Tatile de başka zaman gidersiniz zaten. Aynen aynen. Bir işlerimizi halledelim de. E bavullarınız nerede? Ee, bu şey arabanın bagajındalar ya. Hadi gidelim ya.
Aa anne, baba siz mi geldiniz? Evet kızım biz geldik, gel bir sarılsın annen.
Öyle oldu işte ya. Biz de annenle biraz gezdik geldik vallahi. Toplantıyı da burada yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Anladım. Ee, şey peki yarın gidecek miyiz başsağlığına? Tabii ki de gideceğiz, merak etme. Ee, İyi o zaman ben bir çanta falan hazırlayayım.
Ama bak kalmayız ha. Akşamında döneriz. Bak benim işim gücüm var.
Tamam tamam.
Hadi ya, saat kaç oldu? Herkes arabaya.
Tamam. Mutlaka akşam erkenden dönelim, tamam mı? Yapacaklarım var.
Benim de şu planımızı bir gözden geçirmeliyiz.
Haklısın. İyi ki geldiniz. Kızım daha siz taşınmadan başlamıştı ne zaman davet ederiz diye söylenmeye. Şimdi eminim mutludur. Ay şekerim mutlu mu? <laughs> Ay güldürme beni. Ölen biri nasıl mutlu olabilir?
Ne diyorsun sen Mukaddes? Canım arkadaşım İdris. Ya yalan mı?
Ne diyorsunuz siz ya? Kızım, canım kızım. İyi ki sen binmemişsin o arabaya. Oh, güzel kızım benim. Ya biz sanki zorla mı bindirdik onları arabaya? Allah Allah, binmeselermiş.
Anne, baba yeter ya.
Yazıklar olsun. Gerçekten arkadaşlığımıza, dostluğumuza, birlikte geçen yıllarımıza yazıklar olsun. Evimden çabuk gidin. Hiçbirinizi istemiyorum.
Aynı şekilde ben de. Böyle bir şey sizden beklemezdik ya.
Zeynep teyze, İdris amca siz, ya annemlere kusuruna bakmayın.
Kızım böyle kusur mu olur ya? Acımıza dalga geçiyorlar resmen. Peki, istenmediğimiz yerde durmayız. Hadi çocuklar, gidiyoruz. Bay bay.
Ya siz ne yaptınız ya? Ha? Farkında mısınız? Ay kes sesini Aylin. Yakında toplantımız var. Başımızı ağrıtma.
Aynen öyle. Şimdi doğru odanıza. Bize toplantıya çalışalım hayatım.
Ay. Yıldız'la buluşacaktım ya. Saat on iki olmuş, eyvah. Ya annemler beni neden uyandırmadı ki? O kadar da söylemiştim erkenden uyandırın beni diye ya. Anne. Anne. Ne yapıyorsunuz? Anne. Şşş. Baba. Baba burada uyumuş olamazsın değil mi? Ah! Baba. Bab. Anne babama, anne babama bak. Anne bir şeyler söylüyor musun? Duymuyorum. Çıkar bir şunu. Ah! Anne.
Ne oldu size ya? Anne kıpırdasana. Abi annemlere bir şey olmuş. Abi. Abi.
Hadi geç bakalım şurayı da geç. Şöyle. Ya çarpmasana çarpmasana.
A- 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 abi. Televizyon açık değil ki. Annemlere bir şey olmuş.
Abi düzgün oynasana.
Abi kimle konuşuyorsun ya?
Ceyhun bak düzgün oynayacaksan oyna.
Eyvah gitmem gerekiyor. Biliyordum böyle olacağını. Yıldız'ı bulmam gerek. Evi bastılar. Annemle babam nerede? Gidin peşimden. Gidin peşimden. Gidin peşimden. Gidin peşimden. Gidin. Ay. Ay, rüyaydı. Allah. Sadece rüyaydı. Ha, saat on iki. Eyvah Yıldız'la buluşacaktım. Annemler cidden beni niye uyan... Ay ne diyorum ben, rüyamdaki gibi davranmaya başladım. Bu çok kötüydü. Bunu hemen Yıldız'a anlatmam gerek. Abi.
Ee, günaydın Aylin, uyanabildin sonunda.
Şey, annemle babam nerede?
İşe gittiler Aylinler. Nereye gitsinler ya? Geç kahvaltını ye, hadi sonra da toplayacağız buraları.
Tamam tamam iyiyim. Şey, e...
Aylin ne geveliyorsun ağzında ya, of hadi.
Tamam ya, sen niye bu kadar sinirlisin?
Ya sana ya, ya sinirli olamam mı? Allah Allah. Evet sonunda toplanabildik değil mi değerli doktorlarım? Öncelikle toplantıya geçmeden önce bu projenin sahibi olarak karımla dün birkaç şey belirledik. Birkaç detay ekledik. Onları size açıklamak isterim. Ee, karıcığım sen açıklar mısın?
Tabii ki de açıklarım. Hmm, öncelikle hoş geldiniz. Yani böyle bir selamlaşalım değil mi? Ee, neyse ben detaylara geçeyim o zaman çok uzatmadan. Çünkü sonuçta sizinle aynı kademede değiliz. Yani ne kadar selamlaşabiliriz ki?
Karıcığım e, insanları sonra ezersin, boş ver. Şimdi detaylardan bahset. Önemli.
He tamam söylüyorum.
Öncelikle lafınızı kestiğim için özür dilerim pek değerli e, proje sahibimiz. Sen, sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Bu nasıl bir şey böyle üslup? Ne yapıyorsun sen ya? Kovulmak mı istiyorsun? Aa, siz yanlış anladınız. Benim daha önemli diyeceklerim olduğu için lafınızı kesmek zorunda kaldım.
Aynen öyle. Bizim diyeceklerimiz eminim daha da önemlidir.
Hasan Bey ne yapıyorsunuz?
Mukaddes Hanım kovulacaksınız.
Ne var yani? Ne var? Merve Hanım, kovulsam hoşunuza gitmez mi? Hı? Baş doktor olmaz mısınız? Şey, nereden çıktı? Ay siz ne dediğinizi sanıyorsunuz ya? Ay kocacığım bir şey yap.
Şimdi ben kararımı verdim. Sizi hiç dinlemeyeceğim ve kovuldunuz. Öyle mi? Başlıyoruz.
Bana uyar. Hem de fena uyar.
Ne oluyor be?
Ay hayatım bu üstüme üstüme geliyor. Ay hayatım.
Aa, hayır, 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 hayır.
Kızım Zehra ne demek vefat etmiş ya, ben anlamıyorum. Biz gittikten sonra mı vefat etmiş? Ya bizden şüphelenirlerse? Ya sen beni dinlemedin mi? Diyorum ki yıllar önce vefat etmiş. Yani biz resmen gidip bir hayaletle iletişim içindeymişiz o gün. Ve bizi evinden kovdu, hatırlıyor musun? Yani Zehra nene zaten kovmazdı herhalde. Sen ciddisin, biz hayaletle. Ay şaka gibi ya. İçimize kadar girdiler ve biz fark edemiyoruz değil mi şimdi bu hayaletlerin insan mı hayalet mi olduğunu? Fark edebildik mi Aylin? Fark edemedik. Aynen öyle, fark edemiyoruz ve ne yapacağımızı gerçekten bilmiyorum. Tek bildiğim şey Zehra ninenin evine gidip biraz araştırma yapmamız. Yani biliyorsun Zehra nine, sessiz olmam gerek. Zehra nine de zamanında bu araştırmaları yapmış. Eminim elinde bir şeyler vardır. Ben o eve bir daha girmem. Yani hayalet sonra bize de musallat olacak. Ha bu olmamış hali yani. Kızım ailelerimiz tehlikede diyorum sana. Of ya of. Nereden taşındık buraya? Sakin bir hayat yaşamak için geldik. Şu hale bak ya. Biz de önceden böyle şeyler yaşamıyorduk biliyor musun? Siz taşındıktan sonra oldu. Bizim suçumuz mu yani bu? Yok öyle demek istemiyorum. Diyorum ki hayaletleri tetikleyen ve onları bize böyle bulaşmasını sağlayan bir şey olmalı diyorum. Of neyse düşünelim biraz, tamam mı?
Aynen aynen haklısın ya. Zaten ben projeyi yapıp gönderdim de. Sen ne yaptın onu söyle.
Abi.
Aa, tamam gönderdiysen tamam ya. Kabul eder.
Abi kimle konuşuyorsun? Ya, yani biriyle konuşuyorsundur umarım.
Tamam ben şimdi kapatayım, döneceğim sana. Uf, ne var Aylin ya? Arkadaşımla konuşuyorum şu dersler hakkında.
Ha, tamam şey diyecektim ya, saat kaç oldu, annemler hala gelmedi. Yani toplantı bu kadar uzamış olabilir mi?
Saat kaç ki ya, ben hiç farkında değilim.
On bir buçuk.
Şaka yapıyorsun. Gelmediler mi hala? Yok canım, toplantı bu saate kadar tabii ki de sürmez. Allah Allah ya. Aradın mı?
İkisini de aradım. Telefonları kapalı.
Allah Allah ya. Ee, haber vereceğimiz kimse de yok ki.
Hastaneye mi gitsek acaba, toplantının olduğu yere? Ya ben merak ettim.
Ya koskoca insanlar, başlarına bir şey gelmemiştir de. Neyse biraz daha bekleyelim ya. Sabah zaten gelmiş olurlar artık.
Umarım abi. Yani şu an hiçbir şeyden haberin olmadığı için rahatsın ama bir de beni gör.
Of. Ne fısıldıyorsun sen ya?
Yok bir şey abi, yok bir şey.
Bak okullar açılıyor ha. Okulların açılıyor. Yeni okula kayıt yaptırmışsındır umarım.
Hayır yaptırmadım daha. Yıldız'la gidip yapacağız ama.
Ne Yıldız'mış arkadaş ya. Her şeyde bir onun ismi geçiyor.
Abi kıskanma arkadaşın yok diye. Of git.
Ne kıskanacağım ya.
Annemler gelmezse akşam polise gideceğiz. Bak söz verdin.
Tamam ya ama merak etme gelirler. Gelirlerse de ara beni, tamam mı?
Tamam tamam hadi görüşürüz.
Aa, görüşürüz.
Ay kesin bir şeyini unuttu ya. Anne, baba. Kızım, canım kızım, seni çok özledim.
Kızım selam.
Siz, siz neredeydiniz? Ee, kızım Amerika'daydık ya. Ee, şey bir dakika. Döndünüz yani.
Kızım görmüyor musun ya? Of bak şu valizler de apara. Karıcığım hiç yardım etmedim. Vallahi bak belim koptu ya. Yaşlı adamım ben artık.
Bir dakika bir dakika ya, konuyu saptırmayın bir. Siz şimdi Amerika'dan döndünüz. Ay kızım sen biz yokken böyle kafayı falan mı yedin? Ne yaptın? A- anne şey... Hmm, neden döndünüz peki? Kızım toplantı iptal oldu. Sonra biz de biraz babanla gezdik dolaştık işte. Tatil bitti. Uçak biletimizin zamanı gelince uçak atladık geldik. Hmm, siz döndüğünüze göre o zaman şey... Siz gerçek misiniz ya? Kızım ne oluyor ya? Bir şeyler anlamaya çalışıyorum anne sadece.
Kızım sen bir şeyleri anlamaya çalışıyorsun ama biz seni hiç anlamıyoruz biliyor musun şu an?
Ay ilahi sen de ben de hiç anlamıyorum bu arada kızım. Tamam şey ben bir dışarı çıkabilir miyim arkadaşlarım yanına? Hem siz de yemek yersiniz. İyi peki bakalım. Abin nerede? O kendine bir şeyler almaya gitti ya. E, alışveriş falan yapacak işte. Neyse ben hemen ona da bir haber vereyim, geldiğinizi söyleyeyim. Yo yo sen söyleme, sürpriz olsun. Ha, tamam. E, görüşürüz o zaman.
Allah Allah ya, bir garipti değil mi?
Vallahi ben de anlamadım ya. Acaba arkadaşlarıyla falan bir şey mi oldu?
Hiç bilmiyorum.